Selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber neredeyim? C S G O nokta net'teyim. beş yüz dolara yakın çok güzel bakiyem var. Bu bakiyeyle yine burada güzel kasalar açıyor ve güzel itemler almayı deniyor olacağım. Ama ve lakin video geçmeden önce eğer sen de burada kasacı takılmak istersen sağ üstteki artı butonuna tıklıyorsun. Depozit yapabileceğin buradaki C S G O skinleridir, ne bileyim kriptosudur, kartıdır, kurtudur, yurt dışındaysan PayPal'ıdır. Seçiyorsun artık hangisi sana uygunsa, hepsi var zaten. Promo kod bölümünde X M üç kodunu yazıyorsun. yüzde kırklık bir ekstra depozit bonusu alabiliyorsun ve bu bütün yöntemlerde geçerli. Yani diyelim yüz dolarlık bir bıçağın var kanka. Attın yüz kırk oluyor, haberin olsun. O yüzden X M kodunu her depozitinde kullanmayı unutma. Bazen şöyle düşünen arkadaşlar oluyor. Kodu bir kere kullandım artık her depozit attığımda yüzde kırk gelecek diye bir şey olmuyor arkadaşlar. Her seferinde bunu yazmanız gerekiyor. O yüzden X M üç kodunu kullanmayı unutmayın. Şimdi beş yüzümüz var. Dediğim gibi güzel bakiyemiz var arkadaşlar. Geçen videoda çok böyle inip çıkmıştık. Battle'dan bir şeyler yapmıştık ama sonunda iki x'imizi almıştık. Bugün yine Battle'dan ilerlemeyi düşünüyorum. Güzel başlangıçlar her zaman güzel şeylere vesile olur arkadaşlar. O yüzden güzel başlamak istiyoruz. Ve yüzde ondu sanırsam Easy Knife kasası. Ama sanırım da ilerlemiyor bu işler. O yüzden size tavsiyem nedir? Açmadan önce abi Easy Knife değil mi kasanın ismi? Yazıyorsun buraya. Tıklıyorsun kardeşim buraya. Bu kasanın şansına hemen bakıyorsun. altı değil yüzde beş buçuk arkadaşlar. Yüzde, aynen yüzde beş buçuk da buradan e, minimum yüz dört dolar değerinde bir tane bıçak veya maksimum üç yüz otuz üçe kadar çıkan bir tane bıçak alabiliyorsunuz. yüzde beş buçuk kötü değil. E, kasanın fiyatı zaten oldukça ucuz. Yani on dolara bıçak minimum yüz on falan alıyorsun. Yani biraz daha şansı fazla olsa güzel olurmuş ama beş buçuk da kötü değil. Ben vurabileceğimize inanıyorum arkadaşlar. on tane kasa koyabiliyoruz maksimum. Unuttuk bak C S G O nokta net'te. Şimdi üç kişi diyeceğim. iki tane bot olacak. Şöyle bir battle göndereceğim arkadaşlar. Direkt bot çağıracağım. Ben beklemeyeceğim kanka videoda olduğum için ama sen bekleyip normal user'larla da oynayabilirsin diyerekten seri başlıyor arkadaşlar. Buranın battle'ları seriye başlıyor derken ikinci kasadan o yüzde beş buçukluk şans dilimine denk geliyoruz abi. Ama en düşüğü bu. Adamlara da gelirse kötü olur. Pahalısı denk gelebilir. Gelmesin abi o yüzden. Gelirse de bu arada geçemezler bizi şu an. O on dörtlük farkla öndeyiz diye tahmin ediyorum. Ama gelmesin yine de onlara. Ya da bilmiyorum. Bize de denk gelse son kasada bir tane de bunlardan biri çekse güzel olurdu ama <laughs> onlara olmadı ama bize bir tane daha geldi arkadaşlar. Oğlum iki yüz elli gene güzel başladık arkadaşlar. Güzel başladıysak bu video güzel ilerleyecek abi. Ya ben ne zaman videoları güzel başlasam güzel gidiyor. Kötü başlasam kötü gidiyor arkadaşlar. O yüzden güzel başladığım videoları seviyorum abi. Şunları sat sat sat. Okutuyorum arkadaşlar, bunlar gereksiz. Aman bıçağı satmayalım. Geçen video öyle bir sakata geldiydik. Tamam, iki bıçağımı tutuyorum arkadaşlar. Kötü bıçaklar ama olsun kanka, bıçak bıçaktır yani. Al sat baba. Şimdi daha fazla battle'a gerek yok bence. Yani yüzde falan başladık. Yüzlük bir battle açtık. iki yüz elli yaptık. iki buçuk x'imizi aldık battle'dan, daha fazla denemeye gerek yok. Yani İlla ki bir yerde bizi tokatlayacaktır site. Şimdi all-in kasalarına gitsem mi? All-in sıfır nokta sekiz. Ben buradan bir tane denk getiririm baba. Net denk getiririm arkadaşlar. sıfır nokta sekizlik bir şansınız var bu kasada. iki yüz otuz dört dolarlık bir tane A K gelebiliyor.
Gelirse eğer ki, gelmedi nitekim. Ama dediğim gibi bunlar farm kasaları, all-in kasaları abi. otuz bir dolar veriyorsunuz on tanesine. Ee, bayağı bir açtığınızda bunlardan denk geliyor kanka genelde. O yüzden yine bunu uygulayaraktan ilerleyeceğim ama altmış dolarımı şu an cepledi site. Birazcık kötü. Bir hızlı göndereceğim. Tık doksan vermiş olduk totalde ve bir tane verdi bize. Ne oldu? Buradan da hemen hemen bir yani iki buçuk falan oluyor galiba. Yani yüz harcadık da iki yüz otuz dört aldık işte. Güzel. Güzel kanka. Fena değil. iki nokta üç katı falan. Temiz arkadaşlar. Bunu da koyuyorum envantere. üç yüz otuz sekizimiz kaldı. Bir tane C S iki Knives patlar mı? Bir şey satsak ama minimum satacağımız şey bıçak olacağı için o yüzden açmayalım diyorum ben. Düz knife vardı ya. Knife deneyebiliriz abi. Daha ucuz diye hatırlıyorum ben knife kasası. Evet, bir tane knife kasası var. üç yüz on beş dolar yapıştır. Garanti bir tane bıçak. Abi güzel bir bıçak istiyorum senden. Sarı olabilir, kırmızı olabilir. Renkli olsun da bu olmasın. Kanka bu ne amına koyayım? yüz elli dolar. Ya ya bir kere güzel var. Amına koyduğumun kasası. Bir tane güzel vereceksin ya. La bir kere. Bu sitede şaşmayan şeyleri size söyleyeyim mi arkadaşlar? Bu kasa yüzde doksan kötü bir şey verecek size. Tamam mı? Ama all-in kasaları da tam tersine size bu sitede yapabileceği en iyi şeyi yapacak kasalardır. Bak net söylüyorum. Ben ne zaman bu kasayı açsam amına koyayım diyorum ki hani açayım belki bir gün değişir, böyle bir anda bir bin dolar falan atar. Yok, atmıyor kanka. Bu kasa atmıyor. Amına koyduğumun kasası. Sinir ediyor beni. yüz elliyi falan cepledi değil mi şimdi bu? Bunu hemen bir fitlememiz lazım abi. Kanka bunu üç yüzden gönder ya. Şöyle price'ı yukarı çekelim. Abi on E T C yüzde otuz bir. Burada upgrade yapmak mantıklı değil bak. iki x'ine basıyoruz. yüzde otuz iki şans veriyor baba. Yani upgrade'i birazcık sıkıntı buranın ama ben yapacağım. Size yapmanızı tavsiye etmiyorum. Verdim bunu. Fitleyeceğim zaten. Bir kar almayacağım bundan. Dur be. Dur amına koyarım. Oradan giderse güzel geldi kanka. Tamam, hastayım arkadaşlar birazcık. Böyle hapşırık burun çekme duyarsanız kusura bakmayın. Birkaç video. yedi yüz elli. yedi yüz elli. Kanka şu an şu an güzel profitteyiz. Şöyle hemen bir hesap kitap yapacağız. beş yüze girdik arkadaşlar siteye. üç yüz elli falan attığınızda beş yüz dolar oluyor X M üç koduyla beraber. üç yüz elli ile girdiğimize göre şu an yedi yüz ellideyiz kanka. yedi yüzden zaten direkt iki x oluyor. iki x'in üstüne de bir elli dolar ekstra koymuşuz. Şu an kanka tertemiz. Net tertemiz yani. Bunlar alınıp gidilebilirdi. Şunlar satar mı bilmiyorum yani. Ya upgrade de yapasım yok. Şimdi verdi ya, bunları alır abi upgrade elimizden. O yüzden çok daha fazla zorlamaya gerek yok bence. Ama şöyle bir şey yapabilirim. Bu yine satar da Namaja Boreal Forest'ı bilmiyorum. Tırnak makası kim alır? Kim ne var? Hacmi nedir? Bilmediğim için satıp birazcık denemek istiyorum. Ne deneyeceğim? Easy Knife deneyeceğim abi. Yine şimdi diyeceksiniz kardeşim buradan çıksa çıksa yine aynı bıçak çıkacak. Evet doğru. Ama belki bunlardan biri denk gelecek abi. Tırnak makası hariç ben buradaki her bıçağı okeyim. Yani denk gelirse daha tatlı olur benim için. Olmazsa da sağlık olsun. Sıkıntı yok. yüz dolar az kar etmiş olalım. Problem değil. Bir deneme yaptık. Bakalım o üzdü mü bizi? Galiba üzmedi. Üzmedi. Vallahi üzmedi kanka. Galiba üzdü diyecektim. En sondaki animasyondan bir tane verdi arkadaşlar. yüz elli iki bir de. Gayet iyi kanka. Gayet iyi. yüz verdik değil mi biz buraya? Aynen yüz verdik. yüz elli aldık. elli de oradan bir profit koyduk. Bu bizi sekiz yüz yaptı arkadaşlar. Daha otuz üç burada var kanka. Hemen şöyle bir şey yapalım o zaman.
beş dolar diyelim. Size bir tane çekilişlik item alalım. Discord'a gelmeyi unutmayın. Her gün oradan sizlere böyle bir tane item hediye ediyorum arkadaşlar. Üstüne bıçak gibilerimiz falan oluyor ara sıra. Gelip katılabilirsiniz. Bilginiz olsun hocam. Bakalım bakalım. Upgrade'de bunu verirse tatlı olabilir ama vermiyor <laughs> kanka. Anladın mı şimdi demek istediğimi? O bıçakları upgrade yapsaydım bak zortlamıştım şu an muhtemelen. Gereksiz bir risk olacak da bu sefer verdi. Tamam. Item'ı çekmek için de settings, trade linkinizi girdiniz. Ardından buraya geldiniz. Hangi item'ı çekecekseniz buradan claim dediniz arkadaşlar. Bu şekilde itemlarınızı çektiniz. Bilginiz olsun. Hemen on dakika içinde trade'inize gönderiyor ama trade oluştururken bir hata oluşmuş kanka bununla ilgili. Bir daha deneyelim bakalım. Muhtemelen bu sitenin elinde olmayan bir item arkadaşlar. Böyle durumlarda ekranınızda bir panel çıkar. Bende şu an çıkmıyor. Bug'a giriyor. Niye bilmiyorum. Çık gir yapınca düzeliyor. Oradan yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şunu çekmeyi deneyelim abi. Bakalım bu var mı elinde? Ha bak, bahsettiğim şey buydu. Bunda mesela düzgün geldi. Yine bu elinde yokmuş. Bunun yerine abi sarı bir tane lore'la değiştiriyorum ben bu item'ı. iki buçuklarda ekstra bakiyemize veriyormuş. Tamam. Tekrardan şöyle claim diyelim. Aa yok. Daha sonra deneyim veya customer service'e ulaşın diyor. Muhtemelen arkadaşlar bir update update var. Ona denk geldik. O yüzden withdraw diyemiyoruz şu anda. Bakayım. Aynen. Bununla da aynı hatayı veriyor. Eğer böyle bir şey olduysa ki ben de şu an ilk defa oluyor böyle bir şey. Bekleyeceğiz yani bu durumda ya da support'a yazabilirsiniz. Ben bunları sonra withdraw diyeceğim hocam. Takılmak isterseniz dediğim gibi X M üç kodunu kullanabilir. Sizler de yüzde kırklık ekstranızı alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bir sonrakinde görüşmek üzere o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.